Silahların patlamadığı, arkadaşlarınızın şehadet haberinin ne zaman geleceğine kaygılanmadığınız ve iki kilo demir belinize sarılmışken şiir yazmanın budalalık olduğunu düşündürmeyen ama siyah, bazen beyaz, çokça gri ve somurtkan bir şehirdi Ankara. O akşam tamam, olur, tabii ki giderim dedim ve çıktım genel müdürlüğün kapısından. Dikmen Caddesi'nden Kızılay'a kadar yürüdüm. Koşuşturan bir kalabalık. Bu şehirde insanlar neden sürekli bir yere geç kalmışlar gibi aceleci, asabi, kavgacı yürürlerdi hiçbir zaman anlamadım. Sigara izmaritini atacak bir yer ararken telefonumun çaldığını fark ettim. Günlerdir cevaplamadığım aynı numara. Alo. Peki, geliyorum dedim ve taksiye bindim. Varmıştım, isteksiz girdim içeri. Baharın ilk günüydü ve tam da terk etmek üzereyken bu şehri, ait olmadığım sokaklara dönmek için onu gördüm arkadaşımın yanı başında. Bir dağ köyünün en yeşillik yerine kurulmuş gelin kınası gözlerini kısarak bakıyordu. O kadar gürdü ki gözleri, kirpikleri kısa kalmıştı. Ve aşk gözüne deniz suyu kaçmış istavrit şaşkınlığıydı. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama kamburum ben. Kimi ırsi der, kimi boyun uzun ondan. Ben çok merak etmedim sebebini. Dert değildi o ana kadar da zaten. Merhaba demeden önce duruşumu düzeltmeye çalıştım. Ceketimin önünü ilikledim. Kamburdum ve o gamze gamze gülümsemeyi gördükten sonra ben de kalmak adında bir huyu sevdim. Aslında Ankara'da değil, onda kalmıştım. Sonra o gitti, ben yine onda kaldım.
Hani diyor ya şarkıda, gitmek mi zor, kalmak mı zor diye, hele bir de Zeki Müren söylüyorsa ahiret sorusu gibi bir sualdir değil mi? Bakmayın siz o yeni iyidir, gitmek devrimdir safsatalarına. Kalmak sebebin varken şükür, sebebin kalmadığında sabırdır. Sebatın imlasını bozmadan tevekkülün ipine sıkı sıkı tutunmaktır. Giden kalanla mesafeyi açandır. Gittiği yerin yabancısıdır mesela. Kalan ayrılığın hızını yavaşlatır. Muhafaza edendir. İddiasızdır. Bencillik şirkinin alnının tam ortasına ihlas çivisini çakandır. Bir muştuyu muşta gibi hapazlar gönlünde. Kırıntıyı ziyafete çevirir umut çemberinde. Kalmak, dönüp durup bakmaktır. Durup dönüp inanmaktır, yutkunmaktır, üveyliktir, yetimliktir. Bunlara vah etmeden direnebilmektir. Hasretin harında hüdayi nabittir. Koklayamasa da gülü, dikenini göğsünün gergefine işlemektir. Demdir kalmak, terbiyedir. Nefsine diz çöktürmenin mektebidir. Kalmak, tek kişilik bir yatakta aşkı eksiltmeden eskimektir. Dedim ya, kamburum ben. Ayrılık, sırtımda şark çıbanı. Taner Teber, Şark Çıbanı.